Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bayağı bir zaman oldu. İşler, güçler vesaire derken ancak fırsat bulabildim ve bir video ayarlayabildim sizler için. Biliyorsunuz Ankara'daki evi boşalttık. İşte mezuniyetti vesaire, daha mezun olalı çok oldu da işte sınavdı, şuydu buydu, TUS'ta açıklandı. Fazla bir şey alamadık. Maalesef beklediğimiz gibiydi aslında. Çok detaylı çalışamadığım için. Neyse birkaç ay sonra atamam var. Ondan sonrasında artık yeni görev yerimizde devam edeceğiz. Bakacağız. Şimdi bilgisayar eski biliyorsunuz. O yüzden hani bir şeyler yapmakta çok zorlanıyorum şu an için. Bu videoları da Kerim'in bilgisayarından oynadım bugün birkaç saat ve hani güzel çıkan birkaç tane oyunu sizlere aktaracağım. İki tane E100 savaşım var. Sonrasında da iki tane Mad Games oyunu koydum ama Mad Games'te beklediğiniz gibi uçmalı kaçmalı değil. Bir tane FV 183 ile vardı. Hani böyle yüksek hasar çıkan, bayağı, bayağı bir hasar verdiğimiz tek atışta. Bir de Mad Games'in bendeki karşılığı diye tanımlayacağım bir 2 dakikalık bir video var. Neyse. <clears throat> Şimdi siz ilk maçı E100 maçını izlerken, bu arada E100 bizim seviye 10'da en sevdiğim tanklardan bir tanesi benim. Çünkü gerçekten zırhı çok etkili kullanabiliyorsunuz. Artı çok yüksek hasar veren de bir topu var. Özellikle yüksek patlayıcılı mermiyi şurada gördüğünüz durumlardaki gibi güzel oturtursanız böyle binlere kadar hasarı verebiliyorsunuz. Şimdi neyden bahsedelim? Birazcık şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Takipçi videoları yapabilirim. Yakın zamanda duyurusunu yapacağım. Çünkü şundan dolayı yapabilirim. Normalde aslında yapmak da pek istemiyordum ama talep vardı. Ben pek hani yapmaya gönüllü meyilli değildim ama şu dönemde çok fazla oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Sizlerden oynayanların oyunlarını bu dönemde belki yayınlamak benim açımdan daha mantıklı olacak. En azından kanalda videosuz kalmasın ki çok uzun zamandan beri biliyorsunuz. Normal video zaten atamıyorum. Arada yayınlarla idare ediyorduk. Göksun'a geldikten sonra Maraş'a yayınlar da birazcık sıkıntı oldu. İnternetten dolayı zaten cihaz sıkıntımız var biliyorsunuz. <clears throat> Neyse birkaç aylık bir süreç bu maalesef arkadaşlar. Henüz atanmadığımız için bir maaşiyetimiz olmadığından hani fazla bunlara para harcayacak bir durumum yok ama ileride muhtemelen düzelecektir durumumuz. O zaman güzel bir bilgisayar, işte ne bileyim telefon vesaire, onlarla daha detaylı ve daha sık karşınızda olmaya çalışacağım. Tabii bir yandan da TUS çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar, uzmanlık sınavına ki yılda iki kez oluyor. Belki bilmeyenleriniz vardır.
Bakalım, bir hani meslekte bir uzmanlık şart. Bizim meslekte en azından benim görüşüme göre pratisyen kalmak pek mantıklı bir şey değil. O yüzden bir şekilde, ki yaşım da yaklaşık 30'a yaklaşıyor yani. Hani 29 yaşındayım. O yüzden bir an önce bir uzmanlık bölümüne girmek gerekiyor ki 4 sene 5 sene falan ne bileyim bölümüne göre değişiyor. 3 yılı da var da bir miktar daha öğrencilik yapmak durumunda kalacaksınız diyelim. Doktorluk yapmakla birlikte eğitim hayatı devam edecek. Şimdi durumlar böyle az çok. Duyurusunu yapacağım dediğim gibi sizden gelen henüz almıyorum. Bakın tekrar söyleyeyim, henüz almıyorum ama duyurusunu yapacağım. Sizden gelen videoları bir mail adresi vereceğim size. Oraya isteyebilirim yakın zamanda, kanalı takipte kalın. Şimdi ikinci maçımız yine E100 maçı. İlk maçta bayağı bir sektirdik. 4000 civarında bir hasarımız vardı. Bir o kadar da sektirmemiz. Bu ikinci karşılaşmada da yine E100'ün farklı durumlarda, yani bu E100 gibi bir tankla yapabileceğiniz şeyler var. Belli başlı şeyler. Onu sadece bu tarz tanklarla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bu maçın sonunda da göreceksiniz. Bu bahsetmiş olduğum, az önce de bahsetmiştim gerçi. Yüksek patlayıcılı mermi. Yani delmese bile hasar veriyor abi. Çok sıkıntılı bir durum. Mesela karşınızda delemeyeceğiniz, delmeniz imkansız bir tank. Çekiyorsun E'ye, basıyorsun 300'ü. Delmesine gerek yok. İsabet ettirmen yeterli. O tarz durumlar içinde ben özellikle E100'ü seviyorum. Şimdi burada orta kısma geldim ben. Bir tane hasarım vardı. Onun sonrasında sektirdiğim atışlar vesaire. Buradan bekliyorum ki VT off çıksın ama VT off çıkmadı. Şansımıza Leopard geldi. Mermiyi vurup geri çekiliyorum. Bu arada sol taraftan hafiften sıkıştırıyorlar bizi ama burada gelen tanklar var. Şimdi VT'nin atış yaptığını görünce VT'ye doğru hamlemi yapacağım artık. Buraya girdiysem buradan çıkışı yok VT'cim. Gördüğünüz gibi onu da aldıktan sonra tekrardan geri çekiliyorum. Henüz hasar almadım. Can puanını korumak önemli. Her zaman söylüyoruz videolarda, eski videolardan açıp bakanlar da bilirler zaten. Şurada bakın. Mesela ben bu adamı delemeyecektim. 250, 200, 250 civarını yapıştırdım. Muhtemelen iyice nişan almam falan filan gerekiyordu. Şimdi sürekli bakınıyorum. Arka tarafta birkaç kişinin olması kötü ama asıl hedefim şurada geçen IS-7. Vuramayacağımı düşünüyordum ama durdu. Ben <laughs> vurayım diye gayet güzel bir şekilde. Şimdi buradaki arkadaş da beni zorluyor. Yine sektiriyorum. Hafif ön taraf alt tarafa atacağını gördüğüm anda açı veriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadan Jagdpanzer E100 kovalıyor beni. Yandan yiyeceğim artık mecburen. Bir tane daha vurdum. Jagdpanzer E100'den kaçmaya çalışıyorum ama maalesef kaçamadım. Yaktı.
Allah'tan tamir kitim, söndürme kitim vardı da büyük kitim. Söndürmeyi başardım, yoksa bayağı bir hasar yiyecektik. Şurada IS-7'nin bir tek atışlık bir canı kaldı. Onu bir çekip ilerleyeceğim. Ama bu gördüğünüz gibi bana bir atışa daha mal oluyor. Jagdpanzer E100 bir kere daha vurdu bana. Şimdi ben attım, sonra Jagdpanzer E100 attı. Jagdpanzer E100'den önce dolduracağım. Ama adam uyanık. Yani hani yakın dolduracağız. Ona vurmaya çalışırsam burada gördüğünüz gibi bayağı yukarı çıktı. Ben de yiyecektim. Dedim yani vurmayayım ben, kalsın. Buradaki arkadaş biraz kendisine fazla güvenince onu vurup şimdi geriye doğru çekiliyorum. Jagdpanzer E100 niyeti başkasına bozdu. Hemen fırsattan istifade bir kere daha vuruyorum. Yaklaşık aynı zamanda attık. Ben ondan şöyle söyleyeyim. İşte yarım saniye, bir saniye daha önce dolduracağım. Şimdi burada normalde vuracaktım ama adrenalin basınca korktum. Yani adrenalin bastı. Dedim doldurmuş olabilir. Canım da çok az arkadaşlar. O yüzden riske girmek istemedim. Kaçarken de atış yaptığım için vuramadım. Bakıyoruz. Sıkıntılı bir durum. Can puanım az. Jagdpanzer E100 tekte muhtemelen birazcık zor alırım. Tam can puanını görmüyorum şu anda. Ekranım birazcık küçük ama. Bu arada Movie Maker'da maalesef kuramadım bilgisayara. Çünkü gelmeden önce biliyorsunuz belki bilgisayara SSD taktırmıştım. O da yandı <laughs> arkadaşlar. Yani normal hard disk yandı. Bir de SSD taktırdım. SSD daha 5 ay geçmeden o da yandı. Öyle olunca yeni bir SSD taktırdık şu anda. Tekrardan işte Windows 7'yi kurdu falandı filandı derken Movie Maker'ı yükleyemedim. Şu an Movavi ile deniyorum. Aslında deneyerek yapıyorum. İnşallah boktan olmaz diyelim videomuz. Ayarlarına falan da pek bir bakmadım. Bakacağım. Burada <laughs> Jagdpanzer E100 neyin peşindeydi? Ben anlamadım arkadaşlar bunu tam. Ben normalde şurada bekliyordum açıkçası. O hani ilk başta size söylemiş oldum. H merminin yüksek hasar vurabilecek, hani çok yüksek olmasa da en azından isabet etse dahi hasar versin diyordum. Bu arada 2'ye 1'iz ama base'deki arkadaş maalesef takdir ediyorsunuz ki yani siz de fark etmişsinizdir ki AFK. O yüzden 1 vs 1'iz. Şu an çok az can puanım var. Ama base'i aldım. Halen süre yetmeyebilir arkadaşlar. Puan arasında birazcık fark var. 300 puandan fazla fark var yani arada. Bekliyorum bakalım ne taraftan gelecek. Ya buradan gelecek ya soldan gelecek. Soldan geldi ama yemiyor şu anda gördüğünüz gibi. Arkadaş bekliyorum. H mermideyim. Bazen heat'e geçiyorum. Acaba niyeti bozup gelir mi diye. O da geri çekildi. Dedim acaba diğer taraftaki base'e mi gidecek? A base'ine falan gidebilir. Hafiften de öyle bir şey yapıyor gibi. Şurada bir açıya geçeyim bakalım dedim. Ama H mermisiyle falan isabet ettirirse aslında alabilir beni. Yani çok da yüksek bir can puanım yok. Orada attım. Düşük vurdu maalesef H mermim ama iyice azaldı can puanı artık. Bir kere daha vurursam bayağı bir hani neredeyse alırım artık.
Kerim'in bilgisayarında oynuyorum ama mermi atarken bazen donuyor arkadaşlar. 2-3 saniye. Burada da öyle bir durum oldu. Bakın burada bir dondu. Yine dondu. Hem ben attım hem o attı. O da delemedi beni. Benim attığım da isabet etmedi herhalde ama aynı anda attığımız için şimdi ben ondan önce dolduracağım arkadaşlar. Artık adrenaline de bastım. Gördüğünüz gibi burada almayı başardık. Biraz uzun bir maç oldu ama hani sinirleri zorlayan bir maçtı. Yine de kazanmasını bildik. Bazı teknik sıkıntılarımız dediğim gibi vardı. Maalesef maalesef. Ama hallettik. 5800 hasarla güzel bir şekilde işimizi yaptık. Şimdi son iki karşılaşmamız Mad Games videosu. Mad Games çok oynamıyorum ben arkadaşlar. Oynarsam da Leopard 1'i ben özellikle seviyorum. Artı T62'yi bu yok olup görünmez olup da remliyorlar falan. Onları seviyorum. Artı Foch'lar, griller falan fena değil. Obje 263'ler. Özellikle Foch bayağı iyi yani. Uçarı kaçarı hareketler oluyor. Mad Games çok dengesiz bir şey yani. Herkes keyfine giriyor, zevkine giriyor. Beni çok fazla saran bir oyun modu değil Mad Games. Bir de bu Jagdpanzer E100'e özellikle FV183. Bunlar da düşmanı lanetleyip çok çok daha yüksek vuruyorlar. Normalde 1000 falan bulan, hani 900 vuran tank 1400-1500 vuruyor normal mermisiyle. Hele hash yedirirseniz tek atıyorsunuz millete falan. Öyle güzel, bunların da öyle bir özelliği var. Mad Games'te zaten millet de böyle haldır haldır milletin üstünde bastığı için bunlarla böyle daha yüksek hasarlar verme ihtimaliniz oluyor. Bu da o karşılaşmalardan bir tanesiydi. Dediğim gibi çok kesme kırpma işlemlerini çok fazla yapamayacağım için aslında Mad Games'ten çok güzel videolar çıkarırız size de şu an için fazla teknik imkanlardan dolayı aslında çok fazla imkanım yok arkadaşlar. O yüzden bu tarz videolarla idare edeceksiniz. Bakalım, yani haftada bir video koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de dediğim gibi sizden gelen videolar şeklinde bir şey yapabilirim. Hani siz en azından, ben çok oynayamıyorum. Direkt videoları alır burada editlerim şeklinde. Bakalım. Şu arkadaşı lanetleyeceğim şimdi. Lanetledim. Bir koyuyorum. 1400 mü 1500 mü ne? Dipte canı kaldı. Gayet güzel. Mermiyi atıyor oradan ama tabii can havliyle yapacak fazla bir şey yok o arkadaşın. Şurada bir mermi daha atabileceğim. Şimdi lanetleyemeyeceğim maalesef. Heş'e de fazla güvenemedim açıkçası. Tekrardan normale döndüm. O da 1000 küsür vurdu. Bayağı yüksek hasara ulaştık. Şimdi kayboldu o herif. Arkama biri geçti. Ona dönemeyeceğim şu anda hiç. Çünkü muhtemelen E75 bana geliyor. Aynen. Geldi şu anda. Arkadan yiyorum mermileri. E75 bakınıyor şu anda. Lanetliyorum ve gayet güzel bir şekilde hasarı vuruyorum. Arkadaki eleman da öldü ama Evet, görünmez bir Leopard. 1200 remledi arkadaşlar beni. Ben ona 300 vurabilmiş oldum. Kalan canını da bizim Jagdpanzer E100 alıyor. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Son video direkt deneme, aslında ilk çektiğim Kerim'in bilgisayarındaki ilk çektiğim video deneme amaçlıydı. Bir Mad Games oyunuydu. Onu seslendirmeyeceğim ama orijinal sesiyle direkt size paylaşacağım. Biraz küfür içeriyor. Sesini kısmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Gelmiyorlar abi, kaç. Buraya gelen yok. Geri dön Met. Dördü de öbür tarafa gidiyor. R'ye ayarladıydık değil mi lan? E100 RAM'liyim ben. Ya Pink. Vay anayın avradına. Vay anayın avradına senin ya. Puh, orospu çocuğu. Aptal göt veren internet.